Bana, 5 kuruş vermeyen abime, milyoner olduğumda aynısını yaptım. Bugün size hayatımın en zor ama en adil anını anlatacağım. Bu, bana en çok ihtiyacım olan günde, 5 kuruş vermeyen abime, milyoner olduğumda aynısını iade ettiğim bir hikaye. Her şey, üniversiteyi kazandığım ilk yaz başladı. Babamı kaybetmiştik, annemin ise sadece emekli maaşı vardı. İyi bir işi olan, ev araba sahibi abim ise tek umudumdu. Ona gittim ve, abi, okul masraflarım için borç ver, mezun olur olmaz ilk maaşımla ödeyeceğim, dedim. Bana öyle bir baktı ki, yüzündeki o küçümseyen ifadeyi asla unutamam. Soğuk, sert bir sesle, ben senin baban mıyım? Dedi. Kendi başının çaresine bak. Ben de kimseye yük olmadan bu noktaya geldim. O anda hissettiğim o yalnızlık ve hayal kırıklığını kelimelere dökmem imkansız. O gece, gözyaşları içinde yattım. Ama ertesi sabah bir karar verdim, pes etmeyecektim. Üniversite boyunca 3 işte birden çalıştım. Gündüzleri derslere giriyor, geceleri ofis temizliyor, hafta sonları da bir kafede garsonluk yapıyordum. Bazen bir simitle bir günü geçirdiğim oldu. Ama tek kuruş borç almadım. Her şeyi kendi emeğimle, kendi gücümle yaptım. Ve yıllar sonra, o emeklerimizin karşılığını aldım. Kurduğum yazılım şirketi, beni hiç hayal etmediğim bir noktaya getirdi. Kendi evim, kendi arabam ve sağlam bir banka hesabım vardı. Ama en değerli varlığım, o zorluklarla edindiğim özgüvenimdi. Geçen hafta, tam da o günleri düşünürken kapım çalındı. Karşımda abim vardı. Ama o kendinden emin, mağdur abim değildi. Yüzü asıktı, gözlerinde bir panik vardı. İflasın eşiğindeyim, diye fısıldadı. Oğlumu, yurt dışında ameliyat ettirmemiz lazım. Senden yardım istemeye geldim. Ona baktım. Ve yıllar önce, onun kapısında, çaresizce yardım isteyen o genç adam geldi gözümün önüne. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Derin bir nefes aldım ve ona, yıllar önce bana söylediği o cümlelerin aynısını, kelimesi kelimesine, buz gibi bir sakinlikle iade ettim. Ben senin baban mıyım? Kendi başının çaresine bak. Yüzündeki o şaşkınlık, o inanamama ifadesi. Ama sonra, yeğenimin gözlerini düşündüm. O masum çocuğun benim yüzümden acı çekmesine izin veremezdim. Yeğenim için endişelenme, dedim. Ameliyatının tüm masraflarını ben karşılayacağım. Ama bunu senin için değil, onun için yapıyorum. Sana gelince, bana öğrettiğin dersi asla unutmadım. Kendi başımın çaresine bakmayı öğrendim. Şimdi sıra sende. Ameliyat için parayı hastanenin hesabına aktardım. Ama abime, kendi borçları ve hayatı için tek kuruş vermedim. Çünkü adalet, intikamdan daha önemlidir. Ve gerçek adalet, bir ders verirken bile insanlığını kaybetmemektir. Ve bugün burada, tüm samimiyetimle söylüyorum, bu şekilde çok daha huzurluyum.